Sizlerle beraber oyun çeki e, bu oyunu çekeceğiz.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi devam ediyoruz. Aç, kapat şunu. Da bizimle kopya vermiş.
Evet.
Bizim aynısıyla kopya vermiş o da.
Evet. Ya.
Vay çakal. Çakal ya. Bizden kopya vermiş. Bir de kazanmaya çalışıyor. Onun içerisinde ben TikTok hareketi yapmıştım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz ben TikTok zaten ben biliyorum, siz bilmezsiniz TikTok yaptığımı.
Ben biliyorum.
Güzel, sen nasıl TikTok yaptı kalsın.
Ben zaten yapıyorum.
Arkadaşlar e, hiç kimse yorum, abone, yorum atmıyor, abone olmuyor, like atmıyor. Ama siz iyi birisiniz, like atıp abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. İyi birisiniz diyorum arkadaşlar. Ama yapmazsanız canınız sağ olsun. Eğer ki e, bunun bir tane daha videosunu çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Şunu bitireceğiz arkadaşlar. Sonra, sonra video burada bitiyor. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şimdi hoşça kalın, bay bay. Valla tekrardan söyleyeyim, siz iyi biriyseniz like atmayı, abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Size iyi seyirler. Hoşça kalın, bay bay.